Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise hesap incelemeyle karşınızdayım. Geçen sene 2023 17 Ocak'ta kanalın hesap incelemesiyle ilk videosunu sizlerle paylaşmıştım. Aynı şekilde ise 17 Ocak'ta benim doğum günüm. Yani bugün kanalın birinci yıl dönümü ve benim de yeni yaşımın doğum günü. Evet arkadaşlar, şimdi incelemeye geçelim ama incelemeye ilk olarak profil tarafından başlayalım ve sizlerden de küçük bir ricam olacak bu esnada. Arkadaşlar hesabımız 74 seviye, 17.660 like'ımız var. Ve Türkiye'de M4A1'de 75. sıraya girmişiz. 17.660 like'ım var. Şu anda ekranda oyuncu adımı görüyorsunuz. Doğum günüm olduğu için sizlerden öyle büyük bir hediye istemeyeceğim ama arkadaşlar günlük girip benim ID'mi girerekten profilime bir like atar mısınız? Çünkü ben bu profili 2024'ün 17 Ocağı'nda 100.000 like olarak görmek istiyorum. İnanıyorum ki ne sizlerle beraber bir senelik süreç içerisinde bu like sayısını 100.000'e kadar ulaştırırız. Evet, hemen şöyle profile direkt boya peslerden başlayalım. Zaten şöyle bakacak olursak eğer sizlerle beraber zaten boya pes 1'den itibaren hepsini açtık arkadaşlar. Dediğim gibi hesabımız 74 seviye, tüm boya peslerimiz açık ve 17.660 like'ımız var. Evet, hemen şimdi nereden girelim? Direkt şöyle arkadaşlar Evo silahlardan bir başlayalım isterseniz. Evet, şöyle Evo silahlarına bakacak olursak eğer şöyle en alttan yukarıya doğru gidelim. Zaten bu ilk gelen Evo silah oyunun ücretsiz verdiği. AK-47'miz full, Scar, MP40, M1014, XM8, UMP, FAMAS, MP5, M1887, M4A1'imiz full. Yumruğumuz 4 seviye. Zaten daha fazla yükseltmeyi düşünmüyorum çünkü. 4. seviyesinde arkadaşlar direkt özel ifadesini veriyor. Tabi yine mistik mağaza gibi yerlerden gelirse kutularını alıp 5 seviyede çıkarmaya çalışırız. An94'ümüz 4 seviye. Thompson'ımızı da zaten yakın bir zamanda sizlerle beraber 7 seviyeye yükseltmiştik. M1014 Akrep Bozgunu 5 seviye, MP40'ımız 5 seviye, Groza'mız 4 ve yeni gelen Asil Kaplan Ağaç Kakan için 3000 elmas bastık. Ama ağaç kakanı vermedi. Tabi arkadaşlar alacak mıyız? Evet, alacağız. Yine yakın zamanda bu Evo ağaç kakan içinde bir elmas harcaması gelir. Evet, hemen şöyle direkt bir cephaneliklerden başlayalım.
İlk öncelikle baktığımızda arkadaşlar toplamında 22 tane M4A1'imiz var. Evo M4A1'i Otelli 1+3, 7+3. Yine ise burada kırmızı Grifon, bir de Grifon öfkesi gibi oldukça güzel silah desenlerimiz var. Yine FFCS, Alevli Kafatası, Büyük Felaket gibi yine oyun içerisinde de oldukça güzel olan silah desenlerinden toplamında 21, 22 tane M4A1'imiz var. AK-47'lere geldiğimizde ise 19 tane AK-47, Evo AK'mizi kuşandık. Onun haricinde ise tek boynuz öfkesiyle beraber yine gayet de güzel olan AK-47 desenlerimiz de mevcut. M14'e geldiğimizde toplamında 11 adet M14'ümüz var arkadaşlar. Yine ise içerisinde ölüm anosusundan ateş oranısına hasar gibi yine birbirinden güzel desenlerimiz de hesap içerisinde mevcut. Scar'a gelmiş olduğumuz takdirde Scar tarafı bir tık iyi. Arkadaşlar şöyle Scar'lara bakmış olduğumuz takdirde ise direkt Evo Scar Alpha Megalodon'u kuşanmışım. Canavar saldırısını sizlerle beraber çıkarmıştık. Yine ise buradaki birçok silahı da sizlerle beraber çıkardık. Yine bu kusursuz titanı da video içerisinde sizlerle beraber çıkarmıştık. İzleyen arkadaşlarımız varsa lütfen kendini yorumlar kısmında belli etsin. Evet arkadaşlar, 19 tane Scar'ımız ve olan Scar desenlerimizin de hepsi bu şekilde. Groza'ya geçtiğimizde ise 4 seviye Evo Groza'mız, 2 seviye 2+5 Otelyemiz. Yine onun haricinde de birbirinden farklı ölüm anoslu ve ölüm anossuz olmayan Grozalarımız da mevcut. Evet, şöyle FAMAS tarafına geçecek olursak eğer yine burada bir Evo FAMAS'ımız ve onun haricinde ise toplamında 16 adet birbirinden farklı FAMAS desenlerimiz de hesap içerisinde mevcut. XM8'e geldiğimizde burada ise toplamında 9 tane XM8'imiz, Evo 7 seviye olan XM8'imiz, Otelle 1+3 ve yine onun haricinde ise envai çeşitli olan XM8'lerimiz de mevcut. Zaten arkadaşlar birçok arkadaşımız hesap içerisini oldukça merak ediyordu. Ve bu konu hakkında da benden oldukça fazla istekte bulunduğunuz için bugün sizlerle beraber hesap içerisindeki her şeyi A'dan Z'ye inceleyeceğiz. Evet, şimdi gelelim An94'e. Burada ise 4 seviye bir şeytanı uluma var. 7+3 otelle, 1+3 otelle. Yine ise burada Yakut Gelin. Onun haricinde ise Dikenli Omurga gibi yine oyunun oldukça güzel olan silah desenleri de mevcut. Ve bununla beraber ise arkadaşlar 14 tane de AN94'ümüz. Plazmaya geçtiğimizde ise toplamında 7 tane de plazma desenimiz mevcut. AUK'a geçtiğimiz arkadaşlar burada Siber Kelle Avcısı oyunun en iyi ve en sağlam AUK'u bizleri karşılıyor. Yine 1+3 ve onun haricinde de birbirinden farklı AUK desenlerimiz de mevcut. Parafala geldiğimizde ise toplamda 12 tane parafalımız var. Yine bunun içerisinde birbirinden farklı ölüm anosu olan desenlerle beraber toplamında 12 adet de parafal desenimiz yine bu hesap içerisinde mevcut.
Yalı Çapkın'a gelecek olursak eğer arkadaşlar, burada Yalı Çapkını Eflatun Cadı var. Bunu 9 elmasa tek atmıştım, hiç unutmam. Onun haricinde ise burada otelimizin elektronik çığlık diye bir silah görünümü mevcut. Yine ise burada da birbirinden farklı toplamında 9 tane Yalı Çapkınımız, 3 tane G36'mız, Keskin'e geldiğimizde 17 tane SKS'miz. Zaten biliyorsunuz bu en son gelen Boya Pass'te gelen ölüm anosu SKS. Bu da oyunun ilk ölüm anoslu SKS'si. Yine ise onun haricinde de arkadaşlar toplamında 17 tane de SKS desenimiz mevcut. Nedense bilmiyorum ama bu video bayağı bir uzun süreceğini hissediyorum. CVD tarafına geçecek olursak eğer arkadaşlar, zaten yakın zamanda bunu sizlerle beraber çıkarmıştık. Bir adet ölüm anonsu CVD'miz ve onun haricinde de yine 6 adet de CVD deseni mevcut. Ağaç Kakan'a geçmiş olduğumuz takdirde muazzam oyuncu var. Tabi bunun yanında yakın zamanda Evo Ağaç Kakan da gelecek. Yine onun haricinde de 8 tane de Ağaç Kakan desenimiz yine hesap içerisinde mevcut. AC80'e geçecek olursak eğer arkadaşlar, burada oyunun Kraliyet Savaşçısı Ölüm Anosu bir AC80'i ve onun haricinde de yine 7 tane de birbirinden farklı AC80 deseni mevcut. Makine tüfeğe geldiğimizde ise 9 tane M249, yine içerisinde hasar 2, ateş oranı 2 gibi birbirinden güzel desenleri de mevcut. M60'a gelecek olursak eğer burada Oteli'nin 2+5'i, yine ise onun haricinde de Tıslayan Çetesi, Kaptan Baloncuk, Kıpkırmızı gibi yine oldukça güzel ve nadide parçalarda hesap içerisinde mevcut. Tabi arkadaşlar yine hesap hakkında olan düşüncelerinizi de sizler de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. 3 tane kort desenimiz. UMP'ye geldiğimizde ise 20 tane UMP desenimiz var. Yine ise burada 7 seviye boya. Yine 1+3 ile 2+5 otelimiz var. 4 seviye oyunun ilk UMP'si, yine şöyle bakacak olursak eğer birbirinden farklı ve gayet de güzel desenlere sahip ölüm anoslu UMP'lerimiz var. Mesela burada savaş sanatı oyunun en güzel ve en nadide parçasıdır benim için. Yine şöyle bakacak olursak eğer arkadaşlar, kısaca UMP desenlerimiz de bu şekilde. MP5'e geldiğimizde ise yine burada 7 seviye Evo MP5'imiz, yine burada 1+2, 2+5 gibi ve yine birbirinden farklı ölüm anoslu da MP5'lerimiz mevcut. Ve toplamında ise arkadaşlar MP5'lerden de 23 tane desen hesap içerisinde mevcut. VSS'e gelecek olursak eğer 9 tane VSS'imiz var ve burada bizi Pembe Aşk Ateş Oranı 2 karşılıyor. Yine onun haricinde de bence gayet de güzel olan VSS desenleri de hesap içerisinde mevcut. MP40'a geldiğimizde ise burada Chrome Sonic'imiz, 7 seviye yırtıcı kobramız, Justin Bieber işbirliğiyle gelen Gül tonu, yine bir Otelli'den 1+3 ya da 2+5 olması lazım, şu an için hatırlamıyorum. MP40 pokerimiz ya da alevli kupamız. Yine ise onun haricinde de birbirinden farklı MP40 desenleri de hesap içerisinde mevcut. P90'a gelecek olursak eğer bana göre oyunun en güzel P90 deseni. Ateş hızı 2, hasar 1, doldurma hızından düşürüyor cezalandırıcılar.
Yine onun haricinde ise Asya Akademisi Boyah Pes içerisinde olan yine ise Oteli'den de bir desenimiz. La Casa Papel'den gelen bir para yağmuru deseni ve onun haricinde de 13 tane de P90 desenimiz mevcut. Bir tane CG15 hayalet. Bu artık sadece özel modlara geliyor ve bunun da bir adet deseni de bizde mevcut. Thompson'a gelecek olursak eğer arkadaşlar, Thompson'da ise 7 seviye Thompson'ımız, yine 1+3, 2+5 Otelye Thompson'ı, yine ise burada Beyaz Su Tanrıçası, yine Ejder Tarikatçısı gibi birbirinden farklı Thompson desenlerimiz de mevcut. Vektör tarafına geçecek olursak eğer bana göre oyunun en iyi vektörü Yanıcı Öfke. Arkadaşlar bu vektörün diğerlerine ayrı bir özelliği var. Diğerleri ise sadece tek elle tutulabilirken bu vektörü çift elinizde tutabiliyorsunuz. Yanıcı Öfke menzil 2 hasar 1 veriyor. Yine ise böyle 2+5'imiz var Otele'den ve 7+3'ü zırh delme 2 şarjör 1 var. Yine şöyle diğer vektörlerimize bakacak olursak eğer yine burada süper kahraman. Yine oyunun ücretsiz vermiş olduğu vektör, yine eski elit paslardan ve La Casa Papel'den de gelen vektörlerimize beraber 9 tane vektör desenimiz. Arkadaşlar şöyle bakacak olursak eğer 5 tane mekon deseni. Yani bence gayet yeterli. 3 tane bizon. Yine ise 3 tane bizon. Bu da ise silahlı otomatın bizonu. Ve yine onun haricinde ise bu tarzda bir esaslı vuruş diye bir bizonumuz. Bir de bu tarzda bir eski elit pas bizon desenimiz mevcut. Pompalı tarafına geçecek olursak eğer 18 tane M1014 deseni var. Burada ise akrep bozgunu, 7 seviye yeşil alev Draco, yine ise burada da birbirinden farklı Ölüm anosu da gayet de güzel olan pompalı desenlerimiz mevcut. Spice 12'ye geçecek olursak eğer Kozmik Operatörle beraber toplamda 17 tane de pompalı desenimiz hesap içerisinde mevcut. M1887 toplamında 8 adet, yine ise burada 7 seviye dijital Fatih, yine birbirinden farklı ve gayet de güzel özelliklere sahip M1887'lerimize beraber One Punch Man etkinliğe gelmiş olan pompalımız da yine burada mevcut. Yine ise bu pompalı da yakın zamanda bir etkinlik olarak gelebilir. Ve arkadaşlar size de şunu söyleyebilirim ki bu oyunun şu an için en nadide parçası. Çünkü geldiği etkinlikten sonra bir daha başka bir hiçbir etkinliğe gelmedi. Yine onun haricinde ise yeraltı reçbisiyle beraber toplamında 8 adet de M1887 desenimiz mevcut. Toplamında arkadaşlar 8 tane Mak 7'miz var. Şazbozon'dan ise 3 adet var. Yine ise bunun içinde 4K'lık bir elmas harcamıştım. Gerçekten elmasın hakkını vermeyen tek silah bu. Trigon'a gelecek olursak eğer 3 tane trigonumuz, burada ateş hızlı bir isabet ikisi var. Yine ise burada Arana suşuyla beraber ücretsiz verilen ve onun haricinde Eflatun Korku diye bir trigon desenimiz daha mevcut.
AVM'ye gelecek olursak eğer arkadaşlar, burada otelinin 2 tane 1+3'ü. Yine onun haricinde de toplamında 8 adet AVM desenimiz. Kar 98 Cellat ve yine ise AS Akademisi gibi yine birbirinden güzel Kar 98 desenleri de 8 tane mevcut. M82B toplamında 4 tane. M24 3 tane. Şifa tabancası da 2 tane mevcut. Tabancalara geçtiğimizde ise Devil May Cry ile gelmiş olan beyaz USP'miz var. Yine ise Desert Eagle'larda 5 tane Desert Eagle'ımız. Toplamında 6 tane Glock 18, 5 tane küçük pompalımız, 5 tane de M500 desenimiz ve arkadaşlar 3 tane de çift tabancamız ve 2 tane de USP'miz. Bir tanesi bu altın USP, diğeri de ise siyah ve beyaz Devil May Cry USP'si. Uzi'ye geçecek olursak eğer arkadaşlar, yine burada toplamında 8 adet Uzi'miz, 3 adet şifa tabancamız, el topu ve buz tabancası için desenimiz yoktur. Yakınlara geldiğimizde ise 33 tane tava var, sürüsüne bereket. Palaya geldiğimizde ise yine 28 tane birbirinden farklı ve gayet de güzel olan pala desenlerimiz de hesap içerisinde mevcut. Beyzbol sopasına geldiğimizde ise 31 tane de beyzbol sopamız var. Yine ise hepsi de bana göre gayet de güzel olan beyzbol sopaları. Ve arkadaşlar 20 tane katana desenimiz var. Gerçekten katana deseni de bayağı bir sayıda yükselttik. Arkadaşlar ben bu oyuna ilk başladığım zamanlar sadece bir tane katana deseni için bir sene boyunca beklemiştim. Yani bir sene boyunca adam akıllı bir katana desenim olmamıştı. Ve şu an bakıyorum ki 20 tane de katana desenim var. Tırfana gelecek olursak eğer arkadaşlar, toplamında 18 tane tırfan desenimiz mevcut. Bence yine gayet yeterli sayıda olan bir tırfan deseni. FF bıçağımız ise 6 tane ve ben kuşandığım Assassin's Creed'in avcı palası. 6 tane yumruğumuz, yine burada Assassin's Creed yumruğu, Evo yumruğumuz, renk değiştiren yumrukla beraber yine birbirinden farklı yumruk desenlerimiz de mevcut. El bombamızdan ise arkadaşlar 77 tane el bombamız var, sürüsüne bereket. Bayağı bir el bombası deseni aldık, yani oyunu ücretsiz versin ya da ücretli olanlar olsun. Bayağı bir el bombası deseni topladık. Gardiyanlara gelecek olursak eğer arkadaşlar 83 tane gardiyanımız var ve bunu 100 sene tamamlamak için sadece 17 tane eksik. İnşallah bunu da sizlerle beraber 100 gardiyanın desene kadar tamamlarız. Yine şöyle gardiyanlara kısadan size gösterecek olursam eğer arkadaşlar, yine birbirinden farklı ve gayet de güzel olan gardiyan desenleri var yani. Birçok arkadaşımızın da buradaki gardiyanları eminim ki seve seve kullanacağını düşünüyorum.
Evet, hemen şöyle diğerlerine gelelim arkadaşlar. Burada ise 6 tane bomba atar desenimiz, bir tane MLG 140'ımız, bir adet de mitralyöz desenimiz mevcut. Evet, silahlarda bayağı bir süre harcadım. Hemen şöyle bir ön ayara girelim arkadaşlar. Ön ayardan direkt sizlere şöyle bir karakterleri göstermek istiyorum. Karakterlerin ise arkadaşlar tüm karakterlerimiz açık. Sadece şu ilk açık değil. Hatta bunu da sizlerle beraber hemen şurada bir alalım. Tamam. Şu andan itibaren tüm karakterlerimiz açık arkadaşlar. Evet, onun haricinde ise yoldaşlarımıza girecek olursak eğer yine burada tüm yoldaşlarımız açık. Sadece şu topitik açık değil arkadaşlar. Bu da umarım oyun içerisine gelir ve bu yoldaşı da şu envanterimde görmek isterim açıkçası. Tamam, şimdi karakterler tarafını hemen bitirelim. Şöyle bir laboratuvar kısmına girelim arkadaşlar. Direkt terzi tarafından boya pese baktığımızda ise yine burada elektrikle beraber tüm boya peslerimizi almışız. Ve burada yanan dumanlar, mekanik asker ve galaktik Odessa'yı fulllemişiz. Onun haricinde ise diğer boya peslerimiz bu şekilde. Yine ise şöyle efsanevi kıyafetlere girecek olursak eğer yine geçip Kobra'sından tutup boya köyüne, hücum birliğinden, galaksisine, akrebinden, buz alevine hepsi bizde mevcut. Zaten arkadaşlar şunu hiç unutmuyorum. Yani 1K elması sadece şu kıyafete verdim. Değdi mi değmedi mi bilmiyorum ama beni bayağı bir zorlamıştı. Hiper kitaba girecek olursak eğer arkadaşlar burada tüm hiper kitaplarımız açık. Hücum kitabı, galaksi kitabı, büyük taşı, mürekkep ve buz alevi açık. Bunlar da arkadaşlar yakın bir zamanda sırasıyla sizlerle beraber fulleriz. Evet, hemen şöyle isterseniz direkt bir kasaya girelim. Arkadaşlar ilk öncelikle burada bize toplamında 4 adet kanunsuzumuz, neon kanunsuzumuz, sarı kanunsuzumuz, mor kanunsuzumuz ve kırmızı kanunsuzumuz var. Onun haricinde ise 2D Dino ile beraber birbirinden farklı da yine Dino desenleri mevcut. Yine bu tarzda bir kıyafetimiz. 2019 Free Fire'ında ücretsiz verilen huysuz yaşlı adam kıyafeti. Dediğim gibi arkadaşlar böyle boydan giyebileceğimiz kıyafetlerimizde toplamında 34 tane mevcut. Hemen şöyle saçlara gelecek olursak eğer bu arkadaşlar benim için çok özel bir kıyafet. İlk kanalımda çekmiş olduğum elmas harcamada 4400 elmasa çıkarmış olduğum kıyafet. Onun haricinde ise yine burada 7+3 bir kıyafetimiz var. Yine buraya bakacak olursak eğer bu tarzda bir kıyafetimiz. Size arkadaşlar böyle fazla gösteremeyeceğim. Hemen hızlı bir şekilde şöyle kıyafetleri sizlere göstermek istiyorum. Zaten bunu göstermeme gerek yok. Bunlar hepsi yeni gelen Evo kıyafetlerimizin setleri. Yine ise hemen şöyle maskelere girdiğimizde arkadaşlar burada Otelye'nin 7+3 bir kıyafeti karşılıyor. Yine şuna bakacak olursak eğer 2+5, 1+3 ve 2+4 gibi tüm setleri bende mevcut.
Yine şöyle bakacak olursak eğer birbirinden farklı sakalımız. Burada da neon tavşanımız mevcut. Yine şöyle bakacak olursak eğer arkadaşlar burada yine otelde 1+3 kıyafetimiz var. Beyaz sakalımız, şeytan maskemiz, boya günü kıyafetimiz ve yine burada da birbirinden farklı kıyafetlerimiz var. Bak yine ise bu da Boya PS7 Trap seçkiniyle beraber gelen ekstradan bir kıyafetimiz var. Yine ise Trap seçkiniyle beraber gelen kıyafetimiz de burada. Yine şöyle bakacak olursak eğer arkadaşlar zaten burada da Boya Pass birimiz mevcut. Yani yine elimden geldiğince sizlere nadide olan parçaları göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde ise 7+3 otelyemiz, yine ise burada eski üstlerimizden EÇ ve BR Maçlar'ın kıyafeti. Beyaz ve siyah kazağımız yine burada mevcut arkadaşlar. Yine şöyle bakacak olursak eğer buradaki yine evet bak burada. Bak mesela bu renk değiştiren kurt kıyafeti, bu da gerçekten bayağı bir zorlamıştı. 4.5K'ya falan çıkarmıştım bu kıyafeti. Yine şöyle bakacak olursak eğer yine oyunun oldukça güzel olan kıyafetleri de yine bende mevcut. Sezon 31 veya 32 olması lazım bu tarzda bir seçkinimiz. Yine ise burada bir önceki videomda sizlerle beraber full şekilde set olarak çıkarmış olduğumuz kupa kıyafetleri de yine burada mevcut. Evet yine şöyle aşağı doğru inecek olursam eğer inerse arkadaşlar burada yine birbirinden farklı kıyafetlerimiz var. Mesela bu BIOS üstü falan. Bunlar gerçekten oldukça güzel olan kıyafetler. Yine burada ucuz fiyata çıkarmış olduğum bir kıyafet. Bunu da yüksek ihtimal yanlış hatırlamıyorsam 49 elmas gibi fiyata çıkarmıştım. Yine ise arkadaşlar burada oyunun içerisine yeni gelmiş olan kıyafetlerimizden bir tanesi. Yine bu kıyafet geldiğinde de video içerisinde çıkaramasam da yine bu kıyafeti sizlerle beraber ortalama 1500 lira 1500 1700 elmasa çıkarmıştım. Arkadaşlar kıyafet üzerinde fazla durmayacağım. Zaten siz ilginizi çeken durdurup bakarsınız. Ben yine elimden geldiğince şöyle sezon 30'un hip hop kostümü gibi güzel olan üstlere sizlere durdurup göstereceğim. Yine ise bura birbirinden farklı ekip çatışması ve BR maçlarında gelen kıyafetlerimizle beraber bu tarzda da bir kıyafetimiz varmış. Bu neyin kıyafeti? Gün batımı kıyafeti. O bak bayağı da güzel bir kıyafete benziyor. Sade bir kıyafet. Biliyorsunuz ben sade kıyafetleri her zaman sevmişimdir. Yine bakacak olursak eğer burada melek, mavi melek pantolonumuzun da üstü mevcut. Yine şöyle aşağı doğru inecek olursak eğer, aa bak burada sarı civcivimiz varmış. Gerçekten bu sarı civcivi aldım ama hiç kuşanmadım adam akıllı bunu. Yine bakacak olursak eğer burada mumya setimiz oyunun en güzel altın otomatı. Açık ara farkla en güzel altın otomatı bu arkadaşlar. Onun haricinde ise Assassin's Creed Ezio Auditore da Firenze'nin de yine burada tam bir seti de mevcut. Evet şöyle bakacak olursak eğer yine bu tarzda bir üstümüz. Gerçekten bak artık oyun içerisinde nasıl kıyafetler olduğunu unutmaya başlamışım ben.
Evet, şöyle inecek olursak eğer yine burada oyunun eski kıyafetlerinden bir tanesi. Çok sade ama benim de zamanında birçok kombinde kullanmış olduğum bir kıyafet arkadaşlar. Evet, hemen şöyle biraz daha aşağı indiğimizde ise neler var neler var neler var. Aa bak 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 bak. Oyunun en eski kıyafeti ama sadece şu şey var bizde. Üstü altı ayakkabısı var ama maalesef başlığı yoktur. Keşke o da olsaydı. Bu da oyunun yine en eski kıyafetlerinden bir tanesi. Yani her ne kadar ki kombinlerimde kullanmasam da benim için yeri ayrıdır. Onun haricinde ise arkadaşlar yine burada birbirinden farklı formalarımız var. Yine ise yine etkinliklerle beraber verilen ücretsiz kıyafetlerimiz de yine böyle alt taraflarda gözüküyor. Ama alt taraflarda da çok güzel bir nadide parça var arkadaşlar. Hatta ben de şunun bir üstünü yıldızlayacağım ya. Bu kıyafet çok güzel çünkü. Ya bu kıyafetin üstü ve saçı çok güzel arkadaşlar. Evet, yine şöyle aşağı inecek olursak eğer birbirinden farklı kıyafetlerimiz ve bu kıyafet de burada. Bak ben bu kıyafeti zamanında çıkarmak için dünyanın elmasını harcamıştım lan. Yani arkadaşlar gerçekten bakacak olursak eğer o kadar güzel bir kıyafet değil ama zamanı için çok güzel kıyafetti bu. Evet, yine şöyle inecek olursak eğer yine bu tarz şekilde atletlerimize beraber kız kıyafeti bölümü var. Tabi arkadaşlar ben kız kıyafetlerini göstermeyeceğim. Çünkü video istediğimden daha fazla uzun olacak. Evet, hemen şöyle bir ifadeler tarafına geçelim arkadaşlar. 130 tane ifademiz var. Maşallah 130 tane ifade ben hangi ara yaptım hiç hatırlamıyorum. Yine ise her zamanki gibi Evo ifadelerimizi kuşanmışız. Yine ise burada takım halinde yapılabilen ifadelerimiz mevcut. Yine boya peslerde falan gelen ifadelerimizle beraber etkinliklerden almış olduğumuz ifadelerle beraber 130 tane ifademiz mevcut. Şöyle arkadaşlar hızlı hızlı ifadeleri size göstermek istiyorum. Yani 130 tane ifadeyi de en hızlı şekilde nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama bir şekilde sizlere göstermeye gayret gösteriyorum. Ama bak burada Evo AK ifadesi varmış. Hemen şöyle hızlı hızlı geçeyim arkadaşlar. Burada kalp ifademiz, oyunun en eskisi olan araç ifadesi, bayrak ifadesi, gül ve tat ifadesi gibi yine birçok ifademiz de mevcut. Yine şöyle aşağı inecek olursak eğer yine gayet de güzel olan ifadelerimiz de var. Tabi arkadaşlar olmazsa olmaz gülme ifademiz de mevcut. Yani ben bu ifadeyi de uzun zamandan beri kuşanmıyorum açıkçası. Evet, her neyse şöyle giriş animasyonuna girecek olursak eğer toplamında 9 adet giriş animasyonumuz. Yine ise bu tarzda spor arabayla giriş animasyonumuz, uçaklı, muçaklı, zıplamalı, kaçmalı. Toplamında 9 tane giriş animasyonumuz var. Yine ise oyun içerisinde renk değiştirmemizi sağlayan 4 tane kıyafet setimiz. Ve şu anda kullanmış olduğum 1000 TL harcamış olduğum kıyafetin Renk değiştiren, yani oyun içerisinde kıyafet değişimi sağlayan versiyonunu kullanıyorum. Pozlara gelecek olursak eğer biliyorsunuz zaten bu da bu yeni gelecek olan Evo kıyafetle beraber geldi. Neyse buradan pencerenin atlama, kit basma veya düşüş efekti gibi yine birbirinden farklı yetenekler sağlıyor. Yetenek görünümüne hiç bakmama gerek yoktur arkadaşlar. Direkt koleksiyona geçiyorum. Koleksiyon tarafında 189 tane sırt çantamız var. Ve neden bu sırt çantasını kuşanıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? God of War'ın ilk bölümünde, daha doğrusu God of War Ragnarok'un ilk bölümünde Kratos'un sırtında bir yelek var, bir yele vardı. Ve bu yele de ona çok benzediği için severek kuşanıyorum bunu. Yine onun haricinde ise 189 tane sırt çantamızla beraber gayet de yeterli bir sırt çantası sayısı olduğunu düşünüyorum. Tabi arkadaşlar yine sizlerin de ilgisini çektiği çanta olursa durdurup bakabilir. Çünkü hepsini tek tek göstermeye kalkacak olursam eğer bu videoyu belki 1 saat, belki 2 saat, belki ondan da daha fazla sürebilir. Loot sandığımıza gelecek olursak eğer 131 adet de loot sandığımız var. Yine loot sandığı olaraktan da gayet yeterli bir loot sandığı. Paraşütümüz 120 adet. Paraşütlere fazla göstermeye gerek yok. Öyle çünkü fazla bir avantajı yoktur. 5 tane uçan motorumuz, yine ise vazgeçilmez Pegasus'um. Yine bu tarzda da toplamında 5 adet de gök tahtamız mevcut. Sörf tahtasına gelecek olursak eğer arkadaşlar toplamda 156 tane de sörf tahtamız var. Ve ben neden bu sörf tahtasını kuşanmışım bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar benim genellikle kuşandığım hep bu oluyordu. Tekrar bunu kuşanalım. Unutulmuş bıçak. Ve yine onun haricinde de 156 tane de sörf tahtamız mevcut. 23 tane müziğimiz, araçlara gelmiş olduğumuz takdirde ise 30 tane de spor araba deseni, yine ise burada McLaren'dan Lamborghini'ye birçok desenli araçlarımız da yine bu hesap içerisinde mevcut arkadaşlar. Motorlar gelecek olursak eğer toplamında 28 tane motor deseni, sürüsüne bereket. İnşallah bunu da yine yakın bir zamanda 30 sayısına tamamlarız diyelim. Canavar kamyona gelecek olursak eğer 19 tane canavar kamyonumuz, yine oyunun en güzel 2 tane, kendi düşüncem tabi bu, 2 tane canavar kamyonu mevcut. Yine onun haricinde ise diğer canavar kamyonlarımız da bu şekilde. Jeep desenlerimizden ise 17 tane Jeep desenimiz, 12 tane pick-up desenimiz, 6 tane yüzen aracımız, 6 tane de 3 teker aracımız mevcut. Profile gelecek olursak eğer 31 adet pingimiz var. Buralar 31 sayısını çok görmeye başladım. 31 tane. Buralar 31 sayısını çok görmeye başladım. Hadi hayırlısı. Yine ise 290 tane bayrağımız, avatarımız ve 413 tane de bayrağımız var.
Bence yine gayet yeterli bir bayrak sayısı. Diğerlerine gelmiş olduğumuz takdirde burada bir adet evrim, bir adet şablonumuz, yine onun haricinde de 6 tane sihirli küpümüz, fişlerimiz, parçalarımız ve şöyle de 4 tane isim değiştirme kartımız mevcut. Burada ise arkadaşlar biriktirmiş olduğumuz silah kutuları ve burada da biriktirmiş olduğumuz, açmamış olduğum kıyafetler. Toplamda 96 tane kıyafet var. Yine ise bu kıyafetleri de bir gün bir video içerisinde silah kutularıyla beraber belki sizlerle beraber açarız diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geliştirmiş olduğum emek hesabım bu şekildeydi. Yine dediğim gibi arkadaşlar 2024'ün Ocak ayına kadar 100.000 like'ı görmek istiyorum. Sizlerden doğum günüm için öyle büyük bir hediye istemiyorum. Doğum günü hediyesi olarak günlük sadece profilime gelip bir like atsanız benim için yeterli. Zaten şu anda da Free Fire oyuncu ID'mi ekranda görüyorsunuz. Yani like konusundaki 100.000 hedefime de beni bir adım daha yaklaştırmış olursunuz. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımızın birinci yılına ve yeni yaşıma özel olarak bir hesap incelemesi yaptım. Ve bir sonraki hesap incelememizde belki 6 ay sonra, belki de bu YouTube kanalımızın ikinci yıl dönümüne özel olarak gelir diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalda büyütmeme destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.